Victor Osimhen sakatlandı. Nijerya, Dünya Kupası'ndan elendi. Galatasaray'ın canı yandı. Dünyanın en kalabalık ülkelerinden Doktor Kongo maçından sonra yaşanan kriz derinleşti. Golcü oyuncunun sakatlanması ve penaltılarla elenmenin faturası büyücülere çıkarıldı. Kara büyü yüzünden Osimhen ve Nijerya'nın Dünya Kupası'nın dışında kaldığı iddia edildi. Nijerya Teknik Direktörü Eric Chelle, Doktor Kongo cephesini, bir tür voodoo büyüsü, kara büyü, yapmakla suçladı. Tüm penaltılar sırasında Kongo tarafı, voodoo yapıyordu. OSIMHEN olayı UNUTULDU gitti. Osimhen'in sakatlanması ve Nijerya'nın elenmesiyle ilgili büyücülük iddiaları konuşulurken Afrika'dan bir futbolcunun büyü yüzünden öldüğüne dair korkunç bir iddia geldi. Burundili orta saha oyuncusu Igiraneza Guéric, 2. Lig kulübü Les Guêpiers du Lac'ta forma giyiyordu. 20 Aralık Cumartesi günü LLB Amaspiri Never Give Up ile oynanan maç sırasında yere yığılarak hayatını kaybetti. Sahada yapılan acil tıbbi müdahaleye ve acil servis ekiplerinin müdahalesine rağmen, oyuncu hastaneye götürülürken yaşamını yitirdi. Burundi Futbol Federasyonu, oyuncunun ailesine ve kulübüne başsağlığı dileklerini ileten bir açıklama yayınladı. Ancak ölümün kesin koşullarını belirtmedi. Hala devam ediyor iddiası. Afrika Kamu Radyosu tarafından bildirilen birçok görgü tanığı ifadesine göre, oyuncu maç sırasında ağzında tuttuğu bir madeni parayı yanlışlıkla yuttu. Bu da ciddi komplikasyona yol açtı. Guéric'in hayatını kaybetmesine neden oldu. Madeni paranın, Burundi futbolunda hala uygulanan bazı büyücülük ritüellerinde kullanılan bir nesne olan gris gris olduğuna inanılıyor. Burundi futbolunda marabut, ruhani rehberler veya özel nesneler kullanma geleneği devam ediyor. Oyuncu daha önce reddetmişti. Oyuncu daha önce bu tür uygulamalara katıldığını reddetmiş olsa da, bu trajedi bunların devamlılığı ve tehlikeleri hakkındaki tartışmayı yeniden alevlendirdi. Bu aşamada, spor otoriteleri tarafından henüz resmi bir doğrulama yapılmadı. Ölümün kesin nedeni hakkında daha fazla bilgi verilmedi.